Bu o kadar mühim ki Bahattin Nakşibendi Hazretleri yiyeceğini kendi ziraat ettiği topraktan oradan yemeklerini pişirirdi. Hatta pişirttirirdi. Hatta hastalar gelirdi, şifa olsun diye o helal gıdadan alırlardı. Bir delikanlı geldi, üstad dedi, benim eski halim kayboldu dedi. Oğlum dedi, o zaman da yediğin gıdaya dikkat et dedi. Herhalde bir pürüz oldu ki o halin geçti dedi. O vecd halin geçti, kayboldu dedi. O da düşündü, taşındı. Yol kenarına bir bir odun almış, onun maltısının altına koymuş. Sahipsiz diye almış, belki bir sahibi var gelip alacaktı. Hemen istiğfar ediyor, şey yapıyor, eski hali yine geliyor. Velhâsıl demek ki evlatlarımıza yedirdiğimiz lokma çok mühim. Yine bu bir gün Şah Nakşibend Hazretleri Gadivet bölgesine gitmişti. Bahattin Nakşibendi Hazretleri'nin önlerine bir derviş yemek çıkardı. Bahattin Nakşibendi bu yemeği yem-, yememiz bizim için caiz değil dedi. Helaldir efendim dedi. Helaldir ama bunu pişiren öfkeyle pişirmiş dedi. Yani buraya kadar yediğimiz gıdaların tesiri var üzerimizde.